Baskırında.
Et en lezzetli nasıl pişirilir? Bu sorunun cevabı için TÜYAP İdeal Home Fuarı'na gidiyoruz.
Çeviriyoruz. Önce mühürledik etimizi.
Bu kadar kısa sürede mi pişti bu et diye? Harika. İşte gerçekten çok lezzetli ve güzel.
Etler çabucak pişiyor hem de mangal lezzetinde.
Dökümün özelliği zaten içindeki sıvıyı hapsediyor.
Restoranlardaki lezzeti yakalamanın sırrı işte bu döküm tavalarda. Et pişirmenin püf noktası uygun sıcaklığı yakalamak.
üç dakika kadar ısınmasını bekledik. Şu anda elimizi çekme isteği hissettiğimiz an tava olmuş demektir. İki tarafını otuzar saniye mühürleyeceğim.
Et maksimum üç dakikada hazır. Hem de en lezzetli haliyle.
Mangalda pişmişten de çok daha iyi.
Hem daha sağlıklı.
Evet, kesinlikle. Ve de yağsız pişmiş sanıyorum. Çok beğendim. Şimdi tava satın alacağım ben.
Dökme yemek takımları porselene rakip. Osmanlı motifleriyle çok şık, kırılma riski yok. Dezavantajı çok ağır olmaları.
Ağır çünkü demir dökümden yapılıyor bu. Ee, ve üzeri de emaye kaplıdır. Çizilme ve yapışma olmuyor kesinlikle. Uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Yani bunları torunlarınıza aktarabilirsiniz.
Bir başka standta bambu ağaçları sağlıklı ürünler sunuyor. Sebzelere metal değdirmeden doğramak bambu bıçaklarla mümkün.
Sebze ve meyvelerin tamamını rahatlıkla doğrayabiliyor. Ama tabii ki bir metalle eşdeğer performans beklememek lazım. Burada bizim her zaman önceliğimiz sağlık.
Bu takımlar porselen gibi ama değil. Servis kaşıkları, yemek takımları bambu tozundan yapıldı.
Bu ürünler yüzde seksen beş bambu tozu ve hububat tozlarının sıkıştırılmasıyla elde edilen ürünler. İçerisinde hiçbir şekilde plastik ve kanserojen madde, boyaları da dahil olmak üzere içermiyorlar.
Kendi kokunu kendin oluştur. Evde koku sevenler için farklı bir alternatif.
Kapalı alanlarda, otomobilde, ofiste, evde, odalarda kullanılabilen e, buhurdanlık, tea light ve bu kokuları ilave ederek, eritileyerek ortama koku veriyor.
Şu okların geldiği yerden kapağı koyup da çevirdiğinizde kapağın düşmesini bir kere kesinlikle önlüyor.
Kapağı düşmeyen, tabanından su damlatmayan çaydanlık ev kazalarının önüne geçecek. Bu ve benzeri farklı ev eşyaları ay sonuna kadar TÜYAP'ta İdeal Home Fuarı'nda.
Şaban, sen yine ne yaptın? Ne yapmışım güdükçü? Gene bir kızın canını yakmışsın.